Yurtdışı müteahhitlik ve teknik müşavirlik hizmetleri ülkemizin uluslararası düzeydeki stratejik konumunu, ekonomik gücünü ve potansiyelini gösteren çok boyutlu sektörlerdir. Bu alanda faaliyet gösteren firmalarımız elli yılı aşan tecrübeleriyle Türkiye'nin hizmetler ihracatında çok önemli bir paya sahiptirler. Bu başarıda emeği geçen herkes ülkemizin küresel ölçekteki gücünü arttırmak adına çok önemli bir rol oynamaktadır. Bu sektörlerimiz teknoloji ve bilgi transferi ile ülkemizin altyapı ve inşaat sektöründeki kabiliyetlerini arttırarak hem yerel ekonomimize döviz kazandırmakta hem ekonomi uluslararası alandaki gücümüzü arttırmaktadır. Firmalarımızın çalışmaları Türkiye'nin ekonomik büyümesine katkıda bulunmakla kalmıyor, aynı zamanda ülkemizin diplomatik, kültürel ilişkilerine de çok olumlu yansımalar yapmaktadır. Alınan her proje ve ihalesi ülkemiz açısından hem ihracat kapıları açmakta hem oraya götürülen yöneticiler, mühendisler, teknisyenler, işçiler açısından istihdam ve ülkemize döviz geliri anlamına gelmekte, hem de ülkemizin ekonomik gücünün tanıtımına büyük katkılar yapmaktadır. Bugün burada ödül alacak şirketlerimizin her biri Türkiye'nin dünya üzerindeki saygınlığını, gücünü arttıran projelere imza atmaktadırlar. Bu E N R'ın iki yüz elli büyük firma listesinde yer almayan diğer firmalarımız da benzer şekilde katkılar yapmaktadırlar. Dileğimiz ve umudumuz inşallah onların da yakın zamanda bu iki yüz elli büyük firma listesi içine girmeleridir. Ülkemizin yumuşak gücünü arttıran ve uluslararası alanda sürdürülebilir projelerde liderlik yapma gücünü gösteren bu firmalarımızın hepsini yürekten tebrik ediyoruz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın güçlü yönetimiyle sağlanan istikrar, dışa açılma, dış ticarete dayalı büyüme, Türk bayrağını ulaşabildiğimiz her bölgede dalgalandırma vizyonunun ve uygulanan kararlı politikaların bu başarıda çok büyük etkileri vardır. Bu başarımızı uluslararası alanda gittiğimiz ülkelerde ya da gelen mu-, muhataplarımızın açıklamalarında görmek bizleri mutlu etmekte, gururlandırmaktadır. E N R dergisinin iki bin yirmi dört yılı listesinde geçen yıla göre üç firma artışıyla beraber Çin'den sonra kırk üç firmayla iki yüz ellilik listede Türkiye'mizin ikinci sırada olması bir iftihar tablosudur. Uluslararası gelirlere göre de Türkiye'miz sekizinci sırada yer almıştır. Ticaret Bakanlığımızın verilerine göre iki bin yirmi dört Eylül başı itibariyle yurt dışı müteahhitlik sektörümüzün proje büyüklüğü beş yüz on beş milyar dolar seviyesini aşmış bulunmaktadır. yüz otuz yedi ülkede on iki bin iki yüz yetmiş yedi müteahhitlik projesinde Türk şirketlerini tercih edilmiştir. Sahipleri, yöneticileri, mühendis ve işçilerimizle büyük bir alın terimiz bulunmaktadır. Son yirmi iki yılda müteahhitlerimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğindeki ekonomik politikalardan da aldıkları güçle ve cesaretle dünyada çok fazla başarılı projelere imza atmışlardır. iki bin iki yılından bu yana tam dört yüz altmış beş milyar dolarlık projeler kazanılmış ve tamamlanmış bulunmaktadır. iki bin iki yılında toplam proje adedi iki bin dört yüz yirmi beş iken iki bin üçten bu yana dokuz bin sekiz yüz elli iki ilave proje kazanılmıştır. Geçen yıl önemli bir yıldı, rekor bir yıldı. yirmi sekiz milyar dolar değerinde yeni projeler üstlenilmişti. Havalimanından otoyollara, enerji santrallerinden demiryollarına, stadyumlardan konut projelerine, fabrikalara varıncaya kadar Türkiye'nin küresel müteahhitlik listelerinde üst sırada almalarına katkı sağlayan bu sektörümüz ekonomimiz için çok önemli bir başarı ve liderlik göstermektedir.